O hemen buldum.
Hemen hadi. Gir be.
Kaç kişiyi bir şey aradım öyle ya?
Bakacağız.
Daha önce girmişsin zaten sen siteye.
Şey, dur. Şey tıkla.
He?
Yukarıda bak.
Girmişsin zaten daha önce.
Yukarıda bak. Tıkla.
Tıkla tıklasana abi.
Kanka sağda.
He?
Ee, şeye tıkla.
Ne?
Oo.
Yani bunlar ne?
Oo.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Dostum girişi nerede? Niye ilk şey açık?
İşte.
Ney?
Wolfteam niye ilk açık?
Nerede?
Normalde önce Defender'ı gösterirsin, ondan sonra tıklar açarsın.
Tamam da girmiş miyim baksana. <laughs> Ne, ne alaka?
Ya direkt oyuna giriyorsun. Nasıl ne alakalı?
Ne alaka?
Önceden açmışsın şeyi.
Master
Bak önceden
E
Master Team'i göstermiyor mu?
açmış. Yok önceden açmış.
e
Ondan sonra Defender'a giriyor.
sen var harbiden zeki bir
Bir başa
Ondan sonra
insansın.
başa bir dakika bir dakika.
şifre giriyor oyuna giriyor.
Başa çek.
Bana da şey olacak bak. Normalde Defender'ı ilk gösterirsin. Ondan sonra video açıkken kendin tıklarsın, launcher'ı açarsın.
Ben
Allah abi oyunu bir kapatsın oyunu.
Sen şu anda bu şekilde girişin zaten
ben sen sen var ya harbiden
Açtım ben oyunu.
kabul edilmez.
harbiden zeki bir insansın. Ben seni tebrik ediyorum.
Sen, sen turnuvaya da böyle turnuvaya da mı böyle giriyorsun?
Rahatsızlık görüyor musun bak?
Ben her türlü giriyorum turnuvaya.
Helal olsun.
<clears throat>
Defender'ı göstermedi mi Fırat?
Gösterdim de. <laughs>
Tamam neyse açtı. Hangi vuruşta hile gibi
Ya
Şunu diyor
vurmuştu?
Tamam vuruşlara gel ya.
baksana.
Söylesenize.
Tamam vuruşları
Baksana.
bak
göster.
Ya hayır
İlk önce
launcher'ı açıyor şu anda
Ya tamam.
bak bir dakika bir dakika.
bak.
Bek, Bek- Bekir abinin demesi ne biliyor musun?
Launcher'ı açıyor. Normalde bu şekilde girilmiyor.
İlk
Ne?
Hı.
başa çeksene be. Dur dur. Şimdi bu diyor ki ekran niye Wolf Team diyor.
Hı.
Demek ki yere gelsene abi. Merdivenin olduğu yer vardı ya.
Abi mermi var ya çocuğun.
Aynen ha burası. Aynen.
Hadi bu normal amına koyayım.
Dümdüz yürüyor senin mermiler. Ne ayak?
Şu.
Tekmen ne yapıyor?
Ya bir de ya bak direkt adama dönüyor bir
Tekmen ne
Ne bu?
de ha.
S- s- Slant ayım var.
Direkt adama dönüyor.
Hayır sen direkt tek mermi atıyorsun. Farkında mısın?
Ya ben sana şöyle söyleyeyim bak.
Bak bak direkt tek mermi yiyorum bak.
Normalde he bak direkt zaten adam Terminator oğlum
Bu nasıl bir şey oğlum? Bu nasıl bir vuruş amına koyayım?
Normal mi sence şu vuruş?
ya.
Bak şimdi bak.
Dostum sende V L C var mı?
V L
V
Bak şuna bak.
C.
L C Play.
Bak bak kendi gidiyor oğlum mermiler.
Play. Onu da
Kanka gördün mü?
Oha ama neymiş?
yavaşlatabiliyorsun.
Dur bakayım.
Oğlum mermi kendi gidiyor lan sen sıkmıyorsun ki oraya.
Bunda yok yavaş. Var mı yavaşlatma? Dene bakalım.
Oğlum üstüne gideceksin ha. Amına koydum.
Yavaşla da ha. Ha.
Ya ben sana söylüyorum bak. Bu şimdi direkt açık geldi ya, şifrede kopyaladı yapıştırdı.
<clears throat>
Ya,
Arada tuşa basıyor işte orada döndüğü gibi tekliyor.
Sen sen bütün bütün sırrı bozdun be.
Sen şimdi sen şu anda boş yapıyorsun yani. Ya ben sana söyleyeyim.
Vallahi bütün
Kanka o değil de o ilk ilk konuşmayı bir
Arada basıyorsun tak tak.
vallahi on on yıldır hilemizi bulamadılar, sen buldun.
dakika o ilk
Sen neymişsin be?
He dostum he.
o ilk konuşmayı YouTube'a atacağım mı ya? Benim konuştuğum yer var ya.
Hangisi?
Oraya atsana ben ilk ne ya?
Kanka burada space'e bassana. Space'e basılı tut.
Bir dakika Yusuf Yusuf bir dakika.
Space'e basılı tut.
O hani dedin ya buraya video alayım diye. Aldın mı orayı?
Atacağım oraya aynen.
Ha, oraya at da bir şey yaz altına da best of türemesi yaz da prim kasayım biraz.
Ben, ben seni ilk defa görüyorum. Ben seninle prim kasmam, merak etme.
Hmm, Allah Allah.
Ben seni bu oyunda ilk defa görüyorum. Hiç şey yapma.
Yok ya.
Aynen.
Niye no name takılıyorsun?
Ay, ay. Buldun mu hilemi?
Zaten bir kere bu şekilde giriş yaparak yani boş yer almışsın videoyu.
Ya sen daha hala orayı taktın kafaya.
Ya kardeşim sen açarsın hileni orada.
Dur dur burayı
Senin adamın beş vuruyor, sen onu konuşmuyorsun da benim videoma mı laf ediyorsun?
Bir şey yok ki.
beş değil altı.
Tamam masa üstüne gelsene abi videoyu kapatıp.
Dostum ya.
Geri, sana iki üç yere sokacağım. Girecek misin?
Ha,
Ne beş değil attı.
Gireyim.
Gireceğim mi iki üç yere? Tamam gel masa üstüne.
çok iyiydik ya.
Bekle şunu da izleteyim. Gözünüz oyunda görsün.
Tamam kapat. Gerek yok kapat. Şey gi- o dediğinden yerlere gir de.
Burada kafana bir zıplıyorum. İzle bak şimdi.
İdris bu sus oğlum. Bak zaten farkındaysan ayaktayken şey yapmıyor.
C T R L'ye bas değil mi?
Mermiler tuhaf gidiyor.
Mermi tekliyor. Çömeldiği zaman öyle body body gidiyor büyük ihtimal.
Go- Google'a girsene.
Bu Google değil ya. Dur.
Ya bir dakika Harun abi.
Evet.
Tamam gir hadi sen söyle.
Ee, şey yazsana. Revart yazsana bir.
Oo hemen buldum.
Hemen hadi. Gir be.
Kaç kişiymiş aradım öyle ya?
Bakacağız.
Daha önce girmişsin zaten sen siteye.
İlk olabilir. Şey dur. Şey tıkla.
He?
Yukarıda bak.
Girmişsin zaten daha önce.
Yukarıda bak. Tıkla.
Tıkla tıklasana abi.
Kanka sağda.
He?
Ee, şeye tıkla.
Ne?
Oo.
Yani bunlar ne?
Oo. Dur şuraya bir altı puan
Ya
Neymiş o?
alayım
Al,
bu, bunlar ne?
da.
alsana bir rezil oldum ya.
Ya sen zaten daha önce siteye girmişsin kardeşim.
Aldı.
Bak daha
Bırak onu.
Girmiş zaten, giriş yapmış bak.
Hani,
İstersen bak
giriş yapmışsın zaten.
hani nereden girmiş?
açayım benimkine bak. Bekle.
Ha ne yalan?
E-postayı sil.
Hı?
Kanka bir daha gir. Tamam
Ne yapıyor?
Evet.
tıkla. Sil onu. Sil onu. Bak tıkla üstüne.
Hı?
Daha demin bir sürü hesap
Çıkabilir.
Çıkabilir o ya. O çıkar.
Ya bak şundan bahsediyorum. Revart'a tıkladın ya demin. Tıklamadan önce daha önce siteye girmiştin. Niye biliyor musun? Beyaz yazı yoktu yani Revart'ın üstünde.
Oğlum bak girince
Onu demeye çalışıyorum.
Yani direkt kayıtlı vardı kayıtlı.
hesabın gözüküyor. Aldığın gün falan gözüküyor. Siz bir şey bilmiyorsunuz. Ne anlatıyorsunuz ya?
Ama daha önceden tıklamışsın yani. Ondan bahsediyorum ben sana.
Tamam ben daha daha
Yani.
Niye geçmişi silince siliniyor orası da?
önce
Hayır hayır.
herkes merak edip bakıyor zaten buraya.
Ya kardeşim hadi ya tamam. Sen müsaade et istersen.
Ya oğlum siz harbiden siz harbiden salaksınız, ben sizle uğraşamam.
Tam oyuncusun hadi. Aynen kardeşim sen akıllısın hadi. Hadi güzel
Tamam hacım
Oyun siz
oyuncusun sen. Çok
muhabbete gerek yok ya.
oyun bilmiyorsunuz.
çok güzel
Çık sen çık sen.
Neyse neyse.
oyuncusun sen. Aynen aynen kardeşim. Aynen.
Tam tartışmaya gerek yok ya.
En iyi sensin. Tamam.
Siz hile, hileci Buang'ı savunmaya devam edin.
Müsaade vermen yeterli.
Aynen aynen kardeşim. Hile kullan
Hep beş hep
Tamam tamam.
tamam götünden
Bak bak şu an,
beş altı vurmaya devam edecek.
götünden kesin.
şu an zorluyorsun.
Tamam.
Hadi eyvallah hadi.
Bak şu an zorluyorsun.
Hadi eyvallah. Orospu çocukları.
Orospusun işte. Orospu. Götünü siktiriyorsun orospu. Osman Bey'de sikişe çıkmışsın. Ben bunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Hı? Burama kadar geldi orospu.